Kalp hastalıkları tüm dünyada ve ülkemizde en yaygın ölüm nedenleri arasında yer alıyor. Düzenli egzersiz, dengeli beslenme, tütün ürünlerinden uzak durma, stresten kaçınma gibi basit yaşam değişiklikleriyle kalp hastalıklarının önüne geçebilmek mümkün. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Bursa Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kardiyoloji Kliniği Eğitim Görevlisi Profesör Doktor Fahriye VATANSEVER AĞCA 14-20 Nisan Kalp Sağlığı Haftası hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulundu.
Merhaba, ben Profesör Doktor Fahriye VATANSEVER AĞCA, Bursa Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kardiyoloji Kliniğinde görev yapıyorum. Kalp damar hastalıkları ülkemizde en sık ölüm sebebi olarak karşımıza çıkmaktadır. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Türkiye'deki tüm ölüm nedenleri arasında kalp damar hastalıkları %35'lik oran ile birinci sıradadır. Bu yılda yaklaşık 125 bin vatandaşımızın kalp ve damar sağlığı problemleri nedeniyle kaybedilmesine yol açmaktadır. Düzenli egzersiz, sigarayı bırakmak, psikososyal stresle mücadele, kilo kontrolü, kalp dostu beslenme, tansiyon, şeker ve kolesterol gibi risk faktörlerimizin kontrol altına alınması, kalp ve damar hastalıkları nedeniyle ortaya çıkacak ölümlerin %75 ila 80'ini önleyecektir. Ateroskleroz dediğimiz kalp damar sertliği çocukluk ve gençlik yaşlardan itibaren başlayan bir patolojidir. Dolayısıyla çocuklarımıza ve gençlerimize sağlıklı beslenme, kalp dostu beslenme ve egzersizi erken dönemde hayatlarına yerleştirirsek ileride sağlıklı nesiller yetiştirmiş olacağız. 14-20 Nisan Kalp Sağlığı Haftası olarak kutlanmakta. Ben tüm vatandaşlarımıza kalp sağlığına dikkat etmelerini öneriyorum ve kalbini sev, içinde sevdiklerim var diyorum.